Neden emlakçıyla çalışmalısın? Emlakçıyla çalışmak özellikle gayrimenkul alım satım sürecinde hem zaman kazandırır hem de riskleri azaltır. İşte neden bir emlakçıyla çalışmayı ciddi şekilde düşünmelisin. Uzmanlık ve piyasa bilgisi, emlakçılar yerel piyasa koşullarını çok iyi bilir. Hangi bölgede fiyatlar yükseliyor, nerede yatırım fırsatı var, hepsine hakimdirler. Gayrimenkul değerlemesi konusunda deneyimlidirler. Böylece neye ne kadar ödemen gerektiğini daha net görebilirsin. Hukuki ve teknik süreçlerde destek tapu işlemleri, sözleşmeler, ekspertiz raporları gibi karmaşık belgelerle uğraşmak yerine emlakçı bu süreci senin adına yönetebilir. Dolandırıcılık riskini azaltır. Sahte ilanlar, eksik belgeler gibi sorunları önceden fark eder. Zaman ve enerji tasarrufu, ilan aramak, ev gezmek, satıcıyla pazarlık yapmak gibi zaman alan işleri senin yerine organize eder. Doğru alıcıyı ya da satıcıyı daha hızlı bulmanı sağlar. Pazarlık gücü emlakçılar pazarlık konusunda deneyimlidir. Hem alıcı hem satıcı için en iyi fiyatı elde etmeye çalışırlar. Duygusal değil, profesyonel yaklaşırlar. Bu da daha objektif kararlar almanı sağlar. Güvenli ağ ve referanslar, güvenilir müteahhitler, noterler, bankalar ve sigorta şirketleriyle bağlantıları vardır. Özellikle yatırım amaçlı alımlarda doğru kişilerle çalışmanı sağlar. Belma Beyaz'ın profesyonel danışmanlığında Beyaz Emlak olarak kazançlı ve mutlu günler dileriz. İletişim sıfır beş yüz yedi dokuz sıfır dokuz sıfır iki beş iki beş iki.